Şimdi baba bak, videoyu açtım, bir bak kameraya, bir bak, bir güzelliğe bir bak. Şuna bir bak. Hayat beni benden etti, ey, çektiklerim yetmedi mi? Hayat beni benden etti.
<laughs> Kendinden misin baba?
Boş ver baba ya.
Neyi boş vereyim?
Vallahi yo yo boş ver, sorma. Neyin var diye sorma.
Hadi sormuş bulundum.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.
Senin moralin mi bozuk?
Darbe üstüne darbe.
Neşeli misin? Ben karar veremedim. Az önce isyan şarkı, sitem şarkısı söylüyordun.
Boş ver baba ya. Takma, yo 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 tamam. Boş.
Şimdi de oynama şıkıdım şıkıdım gibi bir şey söylüyorsun.
Neyse boş ver diyorum baba ya. Sen niye beni takmıyorsun? Televizyonu seyretsene ya.
Ya niye takmayayım Emine? Şimdi sen diyorsun ki boş ver baba diyorsun, bir şey de anlatmıyor.
Ha ben gideyim başka yerde zırlayayım.
Hayır da ne derdin ne?
Ha tamam ben anladım. Tamam gidip başka yerde zırlarım baba.
Derdin ne derdin?
Tamam benim bir derdim yok. Yok benim bir derdim.
Yok da niye boş ver baba diyor.
Ama sen böyle döver gibi sorarsan ben niye söyleyeyim ki?
Ha özür dilerim. Derdin ne Emine?
Bak böyle de sorunca çok samimi olmuyor.
Böyle mi? Çok samimi. Derdin ne Emine?
<laughs>
<laughs>
Böyle de olmuyor. Olmuyor baba, boş ver ya. Ya ağlayacağım. Neyse ağlamayayım, boş ver. Niye ağlıyorum ki durduk yere?
Yok bugün sen sıcakta mı çalıştırdılar seni? Yoksa böyle otelin dışında mıydın babam? Sıcak mı yok?
Vuracağım zannettim konu.
<laughs>
He burada kameram düşsün. Kameraya bak diye başta dedim zaten.
Bir an acayip yakışıklı çıktım ama.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
He.
Neyse boş ver. Ah ulan ah.
Emine, sen akşama kadar beni bileylendin mi? Beni böyle sinir delisi, yani sinir hastası yapmak için.
Boş ver babaya.
Neyi boş vereyim babam? Sen bir söyle ki neyin olduğunu.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle?
Söylesene ya.
Neyi söyleyeyim?
Allah Allah. Neyse boş ver dediğin neyse. Boş verme söyle.
Ne demek yani öyle bir şey? Ben anlamadım şu an. Çok karışık konuşuyorsun baba. Kafamda deli sorular.
Çorbaya çevirdin Emine. Çeşit çeşit çorba pişirmiş gibisin şu anda. Benim kafamı Allah bullak ettin.
Hiç sorma ya. Ne sen sor ne ben söyleyeyim baba.
Tamam da söyle neyi, derdin ne?
Neyi söyleyeyim baba?
Kızım sıkıntın ne?
Nasıl?
Derdin ne?
Sıkıntı, biz sıkıntıya sıkıntı oluruz baba. Bize baba deyip neydi lan? <laughs> Bize baba diyen geçinemiyor.
He kurban olduğum Allah'ım ya.
<laughs> Kafamda senaryo yazıyorum. Seni nasıl sinir etsem diye. Aklan karayı seçiyor.
Yok yok sen senaryo yazmana gerek yok.
Ah gidiyor karayı.
Aynı böyle iki kelime kullan benim zaten sinir tavan yapıyor Emine.
Ya baba boş ver ya. Vallahi bak sinirden hem gülüp hem ağlamak ne demek sen bilmiyorsun.
Lan harbiden gözünden yaş geliyor. Sinirliyim değil bu kıllığına bir yaş getir diyor <laughs> gözünden ya. Allah Allah.
Büyük oyuncu olacağım, ekranlara oynuyorum. <laughs> Şimdiden yani keşfetsinler.
<laughs>
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Şükür kurban oldum Mevlam'a da. Sen ne derdin ne?
Ne bileyim baba boş ver, dert mert. Derde dert oluruz baba, hayırdır ya. <laughs> O neyse artık derde nasıl dert olacak? Bir enteresansın baba, enteresansın. <laughs>
Bak hele.
Bak harbi gözünden nasıl yaş geliyor.
<laughs> Sen ne? Evet. Demek bunu öğrendiğim iyi oldu. Demek ki sen bazen mahsusdan ağlar gibi yapıyorsun beni sinir etmek için. <laughs>
Abo.
Olur mu olur? Bunlar.
Sen şu an bana timsah diyorsun.
Aha şu anki timsah değil mi?
Sen şu an bana timsah diyorsun. E ben bunu ağlarım baba. Bunu ağlarım. <laughs> Bunu ağlamayayım da neye ağlayayım? Babam bana timsah diyor ya. Neyse. Kader beni.
<laughs> Ana kurban olayım. Ne derdin ne? Derdin ne? Söylesene ki.
Baba diyorum ya.
He.
Boş ver diye.
Bak. Şimdi derdin var, boş veriyoruz. O zaman ne yanım?
Derman olacaksın mı?
Olacağım.
Nasıl olacaksın?
Yanıma oturup o zaman ne bir saattir. Neydi o şarkı?
<laughs>
<laughs>
Şarkıyı katlettin ya. <laughs> Ne ya? Bu bir açıklaması yok.
Ey kurban olduğum Allah.
<laughs> Öldürecek beni ya.
Ya işte dedim mi? Aklımı Allah bullak ettin.
Aklını mı?
He.
Allah Allah.
<laughs> Ana. Hem dertli dertli şarkı söylüyorsun.
Şarkı böyleydi. Kader beni.
Ha işte onu söylüyordum.
<laughs> Ben de.
<laughs> Onu bir türlü aklıma getiremedi.
Getir.
Etti falan dedim ben.
Getir. Tam söyledim, bir daha söyle. Getirdim ben şimdi. <laughs>
Kader ne ettiydi?
Kader. Kader dur bekle. Söyleyemiyorum da bak gülmekten. Kader beni <laughs> benden etti. Ey çektikleri.
<laughs> Artık yetti.
<laughs>
<laughs>
Bazen var ya kamerayı yemin ediyorum unutuyorum ya. Kamerayı yemin ederim unutuyorum.
Unutma orada duruyor telefon. <coughs> Bak hele. Ana hakikat ne derdin senin?
Yok ya ne derdi baba, kurban olduğum Allah'ıma bin şükür ne derdi.
Senin buncacık derdin benim var ya yüreğimi dağlar anacığım kız.
Senin yüreğine kurban olurum.
Ya kurban.
Kazım. Şey vardı ya Kazım.
<laughs>
Efendim Hatice. Hatice miydi onun adı?
Bilmiyorum ki.
Hatice Hatice. Çok güzel hareketler bunlar da vardı ya.
Açar mı? He he he.
Avuç yere gel Kazım.
Evet.
<laughs> Dayı arıyor. Baba senin burnun ne kadar güzel ya. Öyle hele bak bana biraz daha yaklaş.
Kocaman kocaman olduğu için mi? Kocaman mı o?
Ay vallahi çok güzel burnun.
Çok güzel mi? Anam rahmetlik babamla ikisi böyle imal etmiştir beni. Hani onların şey, Cenab-ı Mevlam da yardımcılar olmuş. <laughs> Güzel burunlu bir şey. Geri tarafı işe yaramaz da burnu güzel olsun demişler.
<laughs> Ama burnun çok güzel ha. <clears throat>
Anacığım.
Ben Covid-19 oldum galiba. <laughs>
Emine terk edemem. <laughs>
Öyle mi?
Kıyabilir miyim?
Ya baba öpme, öpme. <laughs> Çok üzüldüm ya.
<laughs> Oo, senin hastalığın bana geçsin anam.
Ne baba bak bir şey söyleyeyim mi? Hayatın bir beyaz bir de siyah tarafı var.
Evet.
Ben hep beyaz tarafında durdum.
Ben siyah tarafında mı duruyormuşum ya?
<laughs> Hayır. Hep beyaz tarafında durduğumu zannetmişim.
Hı. Zannetmesin. Malum sen siyah tarafındaymışsın öyle.
Evet, siyah taraf.
Benim yanımda. He, beni bırakamadın.
Şimdi siyahı mı kötülüyorsun sen?
<laughs> Yok.
Beni mi kötüledin?
Beşiktaş. Hayır.
<laughs> Beşiktaş baba.
Siyah beyaz Beşiktaş.
Beşiktaş ne alaka ya? <laughs> Ya ben seni öldürürüm ya sen beni.
<laughs>
Bu işin sonu yok. <laughs> Ay ya vallahi efsane saçmalıyoruz.
Ben saçmalamıyorum.
Acayip iyi saçmalıyoruz yalnız. Farkında mısın? Ya yemin ediyorum bunu kimse yapamaz ya. Biz var ya harbiden.
Ne alaka Emine, beyaz siyah dedim, ben de Beşiktaş dedim yani. Ne ya saçmalay.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Deli yerine koydun bizi ya.
Ben seni deli yerine koymadım ki.
Diyorum ne alaka diyorum.
Tam da niye sinirleniyorsun 2 dakikada?
Sinirlendim mi ben şimdi?
Evet.
Yok.
Yo ben sinirlendim de hadsiz.
<laughs> Sesim gür çıkıyor. Sesim gür çıkıyor. Ondandır. Evet ondandır anacığım ondan.
<laughs>
<laughs>
Neyse bu kadar yeter. Harbiden var ya. İnme inecek beynime. Beynime, kalbime değil, beynime.
Seviliyorsunuz. Sakın unutmayın ha.
Seni ağzını oynatacaktım. Bak. Seviliyorsunuz, sakın unutmayın. Sen ondan sonra hayır ben yapacağım.
Ha, tamam sen yap.
Sen normal konuşmanı yapacaksın. Seviliyorsunuz, sakın unutmayın.
Unutma.
Hepinizi çok seviyorum.
Oğlum abone olmayı unutma.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Tamam mı? Hadi.
Seviliyorsunuz, sakın unutmayın ha.
Hepinizi çok seviyorum baba.
Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın ya.
Kader beni benden. Çok tatlı. Sizin yerinize de öptüm kocaman. Şu saçıma bari.
Evet. Nereden kapatıyordum? Buradan mı?
Ona bas. Bas bas.
Bak, bak, bak.